Günaydın Tuğrul Baba.
Günaydın.
Kahvaltın hazır.
Zahmet etmişsin kızım.
Ne zahmeti Tuğrul Baba, olur mu öyle şey? Çayını da koyayım, sonra bana müsaade.
Dur bakalım, dur. Nereye gidiyorsun hemen?
Tuğrul Baba, ben bir karar verdim. Arkasında durmak zorunda olduğum bir karar.
Ne oluyor böyle? Veda eder gibi.
Veda değil. Ben yine seni görmeye geleceğim zaten.
Dün gece Ali senin burada olduğunu bildiği halde bilmezlikten geldi kızım. Senden ötürü. Sen de aynı şeyi yapma kızım. Kaçma ondan. Sen Ali'yi sevmiyor musun kızım? Söyle bana.
Ama sevmek yetmiyor ki.
Yeter kızım. Nice olmazları oldurur. Hakiki aşk.
Öyle oldurulacak bir şey değil ki Tuğrul Baba. Ben kararımı verdim.
Ne saklıyorsun kızım sen? Seni heder eden sırrın nedir?
Tuğrul Baba.
Sevda Hanım merhabalar. Aran Ajans'tan Çiğdem ben.
Merhaba Çiğdem Hanım.
Size defalarca ulaşmaya çalıştık. Çekimleriniz iki kez iptal edildi. Eğer sözleşmenize uygun davranmayacaksanız hukuki yollara başvurmak zorunda kalacağız. Sevda Hanım, beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum. Sizin için de uygunsa saat ikide orada olacağım.
Tamam, bekliyoruz. İyi günler.
İyi günler.
Güzel. İyi iş çıkarttın. Unutma. Şimdilik Sevda'nın burayı satın aldığımdan haberi olmayacak.
Tamam Uygar Bey.
Burayı satın aldığında ne oldu ki Uygar? Kız koşup kollarına mı atılacak?
Asla anlayamazsın Sarp. Aşık olmayan anlayamaz. Sevda'yı öyle bir kuşatacağım ki hangi yola girse sonu bana çıkacak. Nereye adım atsa bana yaklaşacak. Hadi eve gidelim. Amcam bekliyor.
Kızım bir otursaydın, konuşsaydık.
Konuşmak yaramı kanatmaktan başka bir işe yaramayacak. Olan oldu. Yaşanan yaşandı. Benim yeniden başlamam lazım. Ali'yi tanımadan öncesine dönmem lazım. Beni çalışmak kurtaracak. O yüzden gitmem gerek. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yani anlayacağın bizi çektiğin çukurdan sonunda kurtuluyoruz. Sinan olayı tamamen kapanacak.
Nasıl kapanacak amca? Ali hala işin peşinde.
Her dağdan daha büyük bir başka dağ vardır. Unutma.
Kurt Bey mi?
Bilmen gereken kadarını öğrendin. Olayı fazla kurcalayıp planı bozma. Bunları ne zaman gönderiyorsun?
Daha iyileşmedi çocuk.
Gönder bunları. Gitsin evinde iyileşsin. Bir daha da Ali'nin geçtiği yola gölgen bile düşmez.
Bekle amca bekle. Zamanı gelince seni de göndereceğim.
Merhaba Ali. Seninle son kez konuşmak için geldim.
Neden bana yalan söyledin?
Ne? Ne yalanı? Ali bak ben gerçekten...
Neden?
Babam... Babama bir şey yaparsın diye çok korktum. Nasıl söylenebilirdi ki bu?
Bana niye bir şey yapayım?
Yapmaz mısın? Onu affedebilecek misin?
Sevda anlamıyorum. Uygarlarda kalıyorsunuz diye babana niye bir şey yapayım ki ben? Sen... Sen beni ne sanıyorsun ya?
Sen babamların Uygar'da kaldığını mı öğrendin?
Evet. Ve haliyle senin bana yalan söylediğini.
Ali ben senin için öyle dedim. Yoksa o Uygar pisliğinin evine hiç gitmedim. Yüzünü bile görmeye tahammülüm yok zaten. Ama onunla uğraşmanı da istemedim. Zaten benim yüzümden başın yeterince belaya girdi.
Sevda, yalandan daha büyük bela yoktur. Bana bir daha yalan söyleme. Olur mu?
Bir dahası yok Ali. Bir daha asla ama asla benim yüzümden kötü bir şey yaşamayacaksın. Artık her şey bitti. Bitti.